Herkese selam. Ocak ayı bitenler videomla karşınızdayım. Bitirdiğim şeyler hakkında kısaca yorum yapacağım bugün. Bu e, bir kahve çekirdeğiydi. Riu, Ri, pardon, Rui, Rui, Ru ismi. bin altı yüz elli bin yedi yüz otuz metre rakımda yetişen Kenya kahvesi. Bu Cafe Department diye okunuyor sanırım. Ona ait bir kahveydi. Çok güzeldi. Ben çok beğendim. Portakal kabuğu, yeşil elma ve vişne, vişne notalarına sahip. Ben daha çok yeşil elma tadı almıştım. Bu benim en sevdiğim, şu ana kadar içtiğim, en keyif aldığım kahvelerden biriydi. Kesinlikle. Yine bir kahve çekirdeğini daha bitirdim. Bu Cafe Project diye okunuyor sanırım. Onun kahvesi. Böyle çok tatlı bir ambalajları var. Altında böyle kot cepleri var. Bu El Salvador bal, badem, çikolata içerikli olan kahvesi. Bu da çok güzel, çok keyifli bir kahveydi. Ben zaten notalarında badem ve çikolata olan kahveleri de çok seviyorum. Şu anda netleyebiliyorum diye düşünüyorum. Bu altındaki kot kısmı çıkartıp saksılarınıza ya da kalemliklerinize böyle dekor yapabilirsiniz. Görmüştüm böyle yapanlar. Bu da çok güzel bir kahveydi. Yine bir kahve çekirdeği daha bitirdim. Bu bitirdiğim üçüncü kahve çekirdeği. Çünkü bunları parça parça kullanıyorum. Aynı zamanlarda bitti. Bu e, This is It Espresso. Bu e, Cafe Project'in en meşhur kahvelerinden biriydi sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bu da badem içerikli. Bunu e, ben kendim öğüttüm. Genelde V altmışta kullandım ya da Moka Pot'ta kullandım. Bu da keyifle tükettiğim kahvelerden biriydi. Daha sonra şu Domol'un renkler için olan, e, leke çıkarıcısını bitirmişim. Ben bunu çok seviyorum. Her deterjanla uyum sağladığını düşünüyorum. Şöyle kullanıyorum. Genelde renkli direkt de kullanabilirsiniz. Onun da belli bir işlemden geçirebilirsiniz ama ben renkli deterjanına bir kapak ekliyorum. Bunun beyazlar içinde olanı da var bende. Onu da yıkarken bir kapak ekliyorum. Yine alacağım. Daha sonra Sesso'nun şu tüy sarartıcı kremini bitirmişim. Bu e, kaşlar için kullandığım bir ürün. Kaşlarımın rengini arkadaşım kırdığını e, ve ona çok yakıştığını gördüğüm zaman bana da çok yakıştığını söylemişti. Ben de öyle aldım ve denedim. Hoşuma da gitti. Çok fazla sürekli takip etmiyorum. E, yani sürekli kaşımın rengi tekrar koyulaşmış deyip tekrar açmıyorum ama e, arada yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Ama bir kere çok beklettim. Yazın özellikle. İnanılmaz turuncu oldu. Çok kötüydü. Mor şampuanla toparladık falan. Dikkat etmek gerekiyor o yüzden.
Daha sonra Himalaya markasının bu nemlendirici kremi. Bu aslında tamamen bitmemiş ama beni inanılmaz rahatsız etti. Çünkü çok parfümlü kokuyor. Gerçekten kokusu bayağı yoğun ve çok da iyi hissettirmedi. Bir katman, silikon bir katman varmış gibi hissettirdi. Ben bu markayla artık yollarımı ayırıyorum. Yani bu ürünle emin oldum. Bu marka artık benim yaşıma uygun değil. Yaşımın cildine uygun değil. Evet, e, genç kızken yani ne derler? on sekiz yaş civarında kullanmaya başladığımız zaman çok iyi anlaştığımız bir marka. Teenage dönemine ait bir marka ama şu anda bence benim cildime uyum sağlamıyor. Son aldığım hiçbir ürünü, e, seve seve kullanamadım. Şöyle bir lavanta yağı. Bu benim kız kardeşim diş hekimliği okuyor. Bunu okulda kullanıyordu. Hiç bildiğim bir marka değil. Çok aşırı sıvı. O işi bittikten sonra bu hurdalıkta kullanmam için vermişti. Çok az kullanmıştı, şu kadar falan. İnanılmaz sıvı. Hızla bitti zaten. Yine bu da onun verdiği markalardan biri. Nane yağı. Ben nane yağını çok seviyorum bu arada bu hurdanlıkta. Şöyle portakal yağı. <laughs> Bu da bitti. Ama bu portakal yağını biraz kullanmıştı. Şöyle okaliptüs yağı var. Bu okaliptüs de çok güzel nefes açıyor. Nefes açmak demişken biz bu ay Cold Mix'imizi de bitirmişiz. Cold Mix'i belki biliyorsunuzdur. İçinde alkol ve mentol yok. Kafur ve reçine yok. Yakaya damlatıyorsunuz ya da bir pamukla yastığınızın başına vesaire damlatıyorsunuz. Nefesinizi açıyor. Koruyucu özelliğiyle ilgili bir şeyler belirtmek yasak sanırım. Varsa da araştırabilirsiniz. Daha sonra benim bu çok sevdiğim biyotinim bitmiş. Bu jelibon şeklinde ayıcık. Ben bunu üç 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 kür şeklinde kullanıyorum. Araya da bir iki üç ay ara veriyorum. Şu anda benim bu kürüm bitti. Aynen bu şişeyle beraber bitti. Şu anda ara verdiğim dönemdeyim. Seviyorum. Bu marka eskiden Türkiye'de yoktu. Sanırım Alman menşeli bir marka. Aynen Alman menşeli bir marka. Şu an Türkiye'de çok fazla muadili var. Bu da zaten Türkiye'ye artık gelmeye başladı ama ben bunu kullandım. Memnunum. Devam ediyorum. Möllers'ın çocuklar için olan bu balık yağı omega üç. Ee, biliyorsunuz çocuklar maalesef balık seçebiliyorlar, yemiyor biliyorlar. Yani <laughs> sağlık beyanda bulunmak da yasak ama tekrarını alacağız. Çünkü düzenli bir omega alma düzenimiz maalesef yok. Neutrogena'nın sivilce karşıtı olan bu kremi, yağsız kremi. Bu da benim teenage dönemimde severek kullandığım bir üründü ve markaydı. Ee, çok iyi, o zamanlar iyi geliyordu bana. Seviyordum, günlük yeterli geliyordu ama şu an otuz yaşımdaki cildime hiç uymuyor. Artık bir daha asla almam.
Ve kalemler. Tabii ki bu ayda yine iki tane sarı highlighter bitirdim. Canım kremlerim. Makyaj masamı temizlerken şöyle H and M'in lacivert simli bir eyelinerını denemek için aldığımı fark ettim. Hadi bir deneyeyim dedim. Gördüğünüz gibi ucu hala ıslak aslında ama iz yapmıyor. Yani şu kadarcık falan. O yüzden bu da bizimle artık olmayacak. Adaya veda ediyor. Benim bu ay biten ürünlerim bu şekildeydi. Bu gruba e, bunun dışında temizlik ürünü eklemedim. Onları da eklesem mi diye düşünmüyor değilim. Belki bir dahaki ay eklerim. Çünkü artık sadece kozmetik olmasını istemiyorum. Bir de biten kitaplarım ve e, dinlediğim kitaplarım var. Onları da bu seriye ekleyebilirdim. Bir dahaki sefer bu seriye eklerim muhtemelen. Hoşça kalın şimdilik. Bye.